Petrol sızıntısı. Aşağıdaki şekilde bir deniz üzerinde petrol sızıntısı ve sızıntının yayılmaması için çevresinde yapılması planlanan bariyerler noktalı çizgilerle kuş bakışı olarak gösterilmiştir. Bu bariyerlerin toplam uzunluğu kaç birimdir? Şimdi bakalım arkadaşlar, bu her bir kenarı 10 birim olan karelerden oluşmuş. Şöyle bir dik üçgen meydana getirirsem 1, 2, 3, 4, 5. Burası 50. 1, 2, 3, 4, 5. Burası 50. Hemen bir ikizkenar dik üçgeni hatırlayalım sevgili arkadaşlar. Burası A, burası A ise burası A kök 2. O halde burası 50 kök 2. Şimdi buna bakalım. Burası 10, 20, 30, 40. Burası 10, 20, 30, 40. Aynı şekilde yine bir ikizkenar dik üçgenim var. O halde burası 40 kök 2 oldu. Şimdi hemen buraya geçtim. Burası 40. Burası 40. Yine 40 kök 2. Burası 50. Burası 50. Burası da 50 kök 2 oldu. O halde bizden bunun bariyerlerin toplam uzunluğu isteniyordu. 50 kök 2 artı 40 kök 2 artı 50 kök 2 artı 40 kök 2 yapar. Bunun da toplamı 180 kök 2 olacaktır. Şimdi seçenekleri düzenleyelim. Hangisinin buna eşit olduğunu bulalım arkadaşlar. A seçeneğiyle başlıyorum. Bu kök 8 4 çarpı 2. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. Buradan ne olur arkadaşlar? 180 kök 2 olur. O halde sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olur. Aşağıdaki şekil 1'deki ABC üçgeni geniş açılı bir çeşit kenar üçgendir. ABC üçgeni şekil 2'deki gibi katlanıp daha sonra şekil 3'teki gibi eski haline getiriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? 1. BD AC kenarına ait kenar ortaydır. 2. C açısı A açısından küçüktür. 3. ABD açısı CBD açısına eşittir. Şimdi bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Önce ne yapılmış?
Şekil 2'deki gibi öncelikle katlanıyor. Yani arkadaşlar burayı katlıyoruz. A noktası buraya gelecek şekilde şöyle buradan katlıyoruz. Şu şekilde A noktası buraya geliyor. O halde bu uzunluk buna eşit. Bu parça buraya eşit olur. Katlayıp açtığıma göre bu açılar da birbirine eşit olur. Daha sonra açıp eski haline getirerek BD uzunluğunu oluşturuyoruz. Şimdi bu durumda bakın açıp tekrar katladığıma göre az önce bunun açıortay olduğunu burada ifade etmiştim. BD kenar ortaydır diyor. Yanlış arkadaşlar. Açıortay olması gerekirdi. C açısı A açısından küçüktür diyor arkadaşlar. Şimdi şu ilk şekle bakarsak arkadaşlar. Şimdi A açısı burası buna eşit. Şimdi ben buraya A, buraya B dersem bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. Burası A artı B olur. Burası ona eşit olduğuna göre bu A artı B. Yani A açısı C'den büyük. O halde buradaki bilgimiz doğru oldu. Üçüncü bilgiye bakalım. ABD açısının ölçüsü şurası. CBD açısının ölçüsüne eşittir diyor. Zaten arkadaşlar bunu açtığıma göre şurada görüyoruz. ABD ve CBD açılarının ölçüleri birbirine eşit oluyor. O halde ikinci ve üçüncü maddelerim doğru olduğuna göre sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Köprü. Aşağıda dere yatağının üzerine kurulmuş bir köprü verilmiştir. Yukarıda verilen köprünün dayanıklı olması için her birinin uzunluğu eşit olan çelik halatlarla alt ve üst bağlantı demirleri bağlanmıştır. Halatların bağlantı noktaları arasında 80 derecelik açı olup alt bağlantı demirinin uzunluğu 45 metredir. Halatların uzunlukları birer tam sayı olduğuna göre halatların toplam uzunlukları en fazla kaç metredir? Şimdi arkadaşlar burası toplam 180 metre. 180 derece. 80 çıkarırsak 100, o halde buralara 50'şer derece kalır. O zaman üçgen iç açılar toplamı 180 olduğu için buradakilerin her biri 50'şer derece oldu. Şimdi alt bağlantı demiri 45 metre, 3 eşit parçaya bölünmüş, her biri 15'er metreden oluşuyor demektir. Şimdi bunlar birbirine eşit x.
Bizden toplam uzunluğu istiyor. Yani 6x'i istiyor. Şimdi üçgen eşitsizliğine göre arkadaşlar bir kenar uzunluğunun diğer kenarların toplamından küçük olması gerekir. O halde x'in 15 bölü 2 7,5'tan büyük olması gerekir. Diğer taraftan bir üçgende büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. 80 derecenin karşısındaki 15'in 50 derecenin karşısındaki x'ten de büyük olması gerekir. Yani x de en fazla 15'e kadar gidecektir. Yani x'in değer aralığı 7,5 ile 15 arasında olur. Şimdi kenar uzunlukları tam sayı demiş ve en fazla dediğine göre burayı en çok 15'ten küçük 14 alabilirim. O halde 6x'ti 6 çarpı 14 olacaktır. O da 84 yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Birim kareli zemin üzerinde bulunan A noktasından kök 5 cm uzaklıkta B, B noktasından da kök 10 cm uzaklıkta bir C noktası işaretleniyor. A ile C noktaları arasındaki uzaklığın tam sayı değeri en fazla kaç santimetredir? Şimdi ben rastgele seçiyorum arkadaşlar. B noktası burada olsun. Kök 5. Burası da kök 10 olsun C noktası. Bizden AC uzunluğunun en büyük değeri isteniyor. Şimdi ben buraya x dersem üçgenin bir kenar uzunluğu diğer kenarların toplamlarından küçük olması gerekiyordu üçgen eşitsizliğine göre. Şimdi kök 5 2 küsür bir sayıdır. Kök 10 da 3 küsür. O zaman bunları toplarsam 5 küsür olur arkadaşlar. 5 atıyorum 5.3 olsun. 5.3'ten küçük alabileceği en büyük değer 5 olacağından sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olur.